Bir daha. Anne yapamıyorum.
Dur oturtayım ben onu. Oturdu.
Oturmuyor annem hazır.
Tamam. Hadi bakalım. Söyle.
Sar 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 makayı. Çöz çöz söz makayı. Kapandı.
Şöyle de böyle.
Çap çap çap. Söyle de böyle çap çap çap. Söz. Kapısı kapandı.
Bir daha söyle.
Sar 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 makayı. Çöz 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 makayı. Söyle de böyle çap çap çap. Söyle de böyle çap çap çap. Komşu komşu da. Hayır bu da sar.
O da söylesin.
Sar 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 makayı.
Şimdi öbürünü söyle. Yağmur yağıyor söyle.
Yağmur yağıyor mu?
Hı hı, onu söyle.
Yağmur yağıyor.
Söylesene hadi Arap kızını söyle. Ya fış fış kayıkçıyı mı söyleyeceğim?
Hı hı.
Söyle bakalım.
Fış fış. Kayakçı. Kayakçı. Kopup eder yüreği. Akşam arada yüreği. Ne bunun içinde var mı?
Bak.
Ama.
Yavaş. Sonra
Hmm. Fış fış. Kayıkçı. Kayıkçı yüreği. Akşama gider.
ama yut öyle söyle. Ağzına yemek varken konuşma, tamam mı?
Akşama gider yüreği.
Akşama fincan böreği.
Akşama gider yüreği.
Akşama fincan böreği. Şöyle otur şöyle. Karnım acıdı. Hı.
Akşama gider yüreği. Akşama gider yüreği. Ak, hadi sağ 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 yap.
Tamam ben tutayım, sen göster ona.
Sağ sağ.
Ben tutayım. Sen izlesin, sen yap.
Sağ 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 makayı. Söz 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 makayı. Söyle de böyle şap şap şap. Söyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu.
Amun diyor kapandı. Sen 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 makayı. Söz söz. Saç makayı. Şöyle de böyle sap sap sap. Şöyle de böyle sap sap sap. Komşu komşu tak tak tak. Akşamı gider yiyecek.
<laughs>
Hadi tut.